Herkese merhaba, benim adım Pelin, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir vlog çekeceğim çünkü sürpriz Türkiye'ye gidiyorum gördüğünüz gibi. Kimsenin haberi yok, sadece annemin haberi var. Yasemin ablam sadece gidecekti. Ben bunu çok özleyeceğim. Aa, çok özleyeceğim seni. 10 gün ne yapacağım ben sensiz, sen bensiz. Ablamın iş yerine geldik. Mecbur bir 2 saat çalışması gerekiyor. Burada işi bittikten sonra hemencik Düsseldorf'a gidiyoruz. Uçacağız çünkü saat 1. Bakayım 1'i 10 geçe uçuşumuz var. Yani kıtı kıtına yetişeceğiz diyeyim. Ablama şu an yardım ediyorum. Mesela bu kitapta Goudlokje en Roodkapje. Sonra buna yazıyorsun. Ah, kapandı.
Ay, benim pannenkoek burada var mı?
İkinci kere deniyoruz. Basacağız. Şimdi buradan ya, böyle kesiyoruz. Heh.
Dostum, ik moet aan die kant.
Oh.
Ja, want of hier op deze laptop açacağım.
Ablam çalışıyorken ben bir Albert Heijn'e geldim ve yemek almak için. Çünkü daha yani atıştırmalık bir şeyler almadık. O yüzden şimdi bir bakalım ne alayım ne edeyim diye. Bayağı büyükmüş burası. Benim beklemiyordum bu kadar büyük olmasını. Her şeyi şu anda elimle çekiyorum. Yani o yüzden belki eğer birazcık titreşim falan olursa onun yüzünden. Öyle. Bakalım. Birazcık böyle uzaktan çekmem gerekiyor. Geçen onu çok yakın yapmışım. Hep böyle çekmişim. Ama aslında bu şekilde çekmem gerekiyor. Bakayım. Ekmeklerin olduğu yere getireceğim şimdi. Ama böyle elimle de bunu tutuyorum. Bütün herkes bana bakıyor. Utanıyorum birazcık da. Aman sanki beni kaç kere görecekler burada. Bakalım. Bakın burada böyle şeyler var. Aa, bilemedim vallahi ne alsam diye. Kaas, snack. Kaneelbroodje göremiyorum şu an.
Oh, ya. Kaneelbroodje. Bunu alacağım. Ablam şey yapmaz. Bundan aldım. Sonra bir de bunu yapacağız. Oh, wow. Bundan 3 tane. Ablamın işi şu anda bitti. Kendisi şu an navigasyonu ayarlıyor ve Düsseldorf'a doğru gideceğiz. Kaç saatlik yolumuz var şimdi?
İnternetim yok.
Çok iyi. Aynı gen olduğumuz ne kadar belli değil mi? Beyaz saçlarımızla. <laughs> O kadar belliyiz ki.
Yemin ediyorum o kadar
<laughs> Düsseldorf'a vardık şu an. Birazcık acele acele yürüyoruz. Normalde hiç sevmem böyle geç gelmeyi. 3 saat önceden normalde gelirim. <laughs> Ablam sağ olsun bir saat önceden geldik. Bakayım yetişebileceğiz mi?
Yarım saat.
Ne?
Yarım saatimiz var.
Yarım saatimiz varmış. Koş o zaman, biz niye bu kadar normal gidiyoruz? <laughs> Aa, bir de bana, ben orada yavaş yavaş hareket ediyorum. O zaman hızlı gidelim. Yani yarım saatte hiç güvencem. Ay bu çantam şu anda kolumu patlatıyor. Ablam buradan yürüyor. Böyle bakalım yetişeceğiz mi?
Half eende ama başlıyoruz.
Beni burada panik yaptırıyor deminden beri. Normal yani benim bildiğim saat demiş.
We all know that.
Biri 10 geçe.
We all know that.
Boşuna burada beni stres yap.
Hi. Good morning.
Hi. Morgen.
For the feet. Feet.
<laughs> Ayaklarına sür.
Ah, feet? No, it's for the hand.
<laughs>
It's for the hand.
Elini sür.
You're making a movie?
<laughs> Vlog.
It's the first time in the airport?
I'm gonna vlog. No, but surprise going to Turkey for a wedding.
Ah, okay. Wedding?
Yes, for my cousin. We are sisters.
You're Turkish? No.
Why?
You don't look Turkish.
No?
No. You have a wedding, you said.
Maybe because of my...
Let me show you some.
No, my cousin has a wedding.
Yes, but you go to a wedding.
No, we got the gold. It's enough for them. Gold, gold.
You don't go for the celebration?
Yeah.
No, come, you have to see something.
<laughs>
And your parents now, do you live here?
This is the before.
Yeah. Before.
Before.
Öncesi, sonra az sonra da sonrasını çekeceğiz. Şu an burama sürdü, buraya sürmedi. Birazcık dolgulu gibi görünüyor. Arada çok fark var mı bilemedim ama it kind of looks good. Ya bak burada bayağı hani görünüyor çizgiler. Burada birazcık daha gitti. Yani adam bir ton uğraştı bana satmaya ama <laughs> almam 200 euro diyor bir kreme. Hafiften gözaltı çizgilerimi hani yok etti diye. 200 euro. O da en ucuzuydu ha. Orada 500-600 euroluk şeyler de vardı. İnternette 1000 euroya falan satılıyormuş. Yok. İçmeyeceğim. Yani almadım. Alamam da zaten. O kadar öyle bir dur bir harcamayı harcayayım diye param yok öyle. Şu an uçağa bineceğiz. Bakalım. Uçağımız ne kadar gecikti? Valla bayağı bir gecikti. Normalde onu 1'e 10 geçe uçacaktık. 25 dakika mı? 35 dakika gecikmiş. <laughs> Ne yapıyorsun şimdi?
Böyle kirlenmiyor çantam.
Oo.
Bak. Hey.
Tamam.
İyi günler hanımefendiler, beyefendiler ve sevgili çocuklar. Sayın Süresi Türk Hava Yolları'nın Aljes adına İstanbul
Konulara dikkatinizi çekmek istiyoruz.
Şu an uçağa bindik.
Uçuş emniyeti bilgilerini içeren emniyet kartlarını koltuk ceplerinde görebilirsiniz.
Böyle.
Uçağımızda 8 adet çıkış bulunur.
Bu biletleri biz ayrı ayrı aldık.
Bunların ikisi ön bölümde, 4'ü orta bölümde ve ikisi arka bölümde yer alır.
Ben son 2 gün kala aldım.
Tehlike anında çıkış yönünüzü gösteren ikaz ışıkları kapıların üzerinde ve koridor boyunca yerde veya koltukların alt yanlarında bulunmaktadır.
Ve ablamla aynı yere oturduk. <laughs> Check-in'leri ayrı yaptık. Ben sanırım başka bir yerde oturacaktım diye yer almadım. Dedim boştur uçak.
Uçağı terk etmeniz gereken acil durumlarda hızlı takviyeyi sağlamak için el bagajınızı yüksek topuklu ayak
Ablama 16A çıktı. Ben online check-in yaptım. Bana da 16B çıktı. İkimiz yan yana geldik. Artık Türk Hava Yolları ve çoğu başka uçak şirketleri ceza veriyor. Eğer havaya hani daha inişte direkt bizim milletimiz direkt iner inmez şunu açıp direkt şu yukarı işte bagajını koyduğun yerleri açıyorlar, ayağa kalkıyorlar falan. Daha uçak yani yere dokunduğu an. Şimdi ceza koydular. Bakın. Bak kimse ayakta değil. Normalde yemin ediyorum eğer çekseydim bütün herkes şu anda ayaktaydı ve birbirlerine hatta sinirlenenler bile ne olurdu. Şu anda çok mutluyum yani böyle bir şey olmadığına. Babam bizi aldı. <laughs> Geldik şu an İstanbul'da teyzemin oraya doğru gidiyoruz.
Şu anda kına gecesi için gecede bir şeyler ayarlanıyor, müzikler. Bakalım.
Ağlamayın ha.
Ya ağlamanız gerekiyor. Şu anda ağlamaklı müzik aranıyor. Şu an hazırlıklar yapılıyor. Kına günü bugün. <laughs> Yani bir gün içerisinde bu kadar süslendik ettik. Benim görünüşüm bu şekil. Annem, teyzem. <laughs> Böyle.
Annem
Bu kadar.
geldik. Ya bir vlog çekeceğim herkes.
Bu kadar.
Haydi kızlar kalkın, ağlamasın gelin, gözyaşını silin, bu gecenin gecesi o. Şarkı türkü faslının geldi zaman. Geliyor, oynayıp doya doya, haydi kızlar kına.
Kayınpeder oradan aşağı doğru gidiyordu. Sen o motorla gel. Tam ona.
Yine benim gözlerimden bir bakabilsen, bendeki
Ve böylece videonun sonuna gelmiş olduk. Ne yazık ki bir kapanış yapmamışım ve bunu gerçekten editlerken yine fark ediyorum. Bir açılışım var ama kapanışı yine çekmemişim. Yani yine bir ilerleme var ama <laughs> söz veriyorum bir dahaki vlogumda kapanışı da daha da güzel yapacağım. Bunun dışında belirtmek istediğim bir şey daha vardı. Instagram'dan da söylemiştim bunu. Bu daha da çok böyle birazcık sürpriz, Türkiye'ye gitme sürprizi videosu oldu. İçine de birazcık kınayla düğün karıştırdım.
Türkiye'nin içerisinde çok fazla videolar çekemedim vlog tarzında ve bunun sebebi de ailemi 2 sene üzerine yeniden gördüm ve onları çok özlemiştim. Habire telefon elimde, onların suratlarında kamerayla görünmek istemedim. Onlarla daha da çok zaman geçirmek istedim. Bunun dışında tatilim çok güzel geçti. Ağustos'ta yine gidiyorum ve umarım o zaman da daha da güzel vlog çekerim. Çünkü diğer kuzenim, başka bir kuzenim daha evleniyor ve onda büyük bir parti yapmayı planlıyoruz. Yani hepsini çekmek istiyorum. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve böyle şeylere devam etmemi istiyorsanız lütfen yorumlar yapın, beğenin bu videoyu ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bu bana çok yardımcı oluyor. Onun dışında da sizin hepinize iyi günler diliyorum ve görüşmek üzere. Bay bay.